Selam dostlar. Bugün çok özel ve güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün Phantom uçağının, yani F-4 uçağının Türkiye'deki 50. yılını kutlamasına özel bir War Thunder içeriği oluşturacağız sizlerle arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu kamuflaj Eskişehir'de kullanıldı yaklaşık bir hafta önce. Bu şekilde uçak uçmuştu ve gerek Türk basın camiasında olsun, gerek yurt dışındaki havacılık sayfaları olsun, hepsi de bu uçağı paylaştı arkadaşlar. Gerçekten muazzam, uzun zamandır gördüğüm en güzel havacılık olaylarından bir tanesiydi. En güzel kamuflajlardan da bir tanesi. Sonra tabii ben dedim ki ya bunu bir arkadaşlar yapsa çok güzel olur. Benim yayınımda da bir arkadaş bize erişmiş. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Bu aracı bizimle paylaştı. Şimdi şöyle yapalım. Hop, şuraya bombalarımızı bırakalım ve dönelim. Evet. Kili aldık gençler base'i. Çok güzel. 10 numara 5 yıldız. Peki bundan sonra ne yapacağız? Gidip düşman uçaklarına salça olacağız. 4 adet AIM-9C'miz var. Gördüğünüz gibi arkada da Atatürk'ün mavi gözleri var. İstikbal göklerdedir yazıyor. Ne kadar bazı insanlar bundan rahatsız olsa da realistlikten sapmamak gerekiyor gençler. Şöyle A5'e doğru yönelelim. A5 uçağına bir adet füze sallayacağım. Vurur vurmaz. Tüh, A5'i başka birisi vurdu. Biraz Su-22'ye doğru yöneleceğim şimdi de. Su-22 ama inanılmaz hızlı gidiyor gençler. Buna yetişememe olasılığım çok yüksek. Şurada bir tane daha A5 varmış. Ben buna döneceğim. Topumla almaya çalışacağım arkadaşlar. Bu A5'e kilit atamayacağız da topla vururuz diye tahmin ediyorum. Evet, A5 döndü. Bakalım kim yenecek? A5 efendi. Attım A5'e füzeyi. A5'i vurduk. Çok tatlı oldu. Bizim arkamızda bir sürü uçak var bu arada. Bir tane MiG-21 var. Gençler, gördüğünüz üzere. MiG-21 beni kovalıyor ya. T-42. Neyse, bir kill aldık. Bir de base aldık. Ama şu MiG-21'den kaçmam gerekiyor. Heh, sonunda. MiG-21 <clears throat> bizi uzun uğraşlar sonucunda hala kovalıyor bu arada gençler ama Chaff Flare ya, ondan kaçarız biz. Tamam, motoru istediği kadar güçlü olsun.
Tamam. Yetişemiyor zaten gördüğünüz üzere. Şurada bir Su-22 var. O da güzel dönüyor. Vuramadık ama MiG-21 hala bizi takip ediyor lan. Gençler bu bir hataydı. Şu MiG-21'i vurabilir misiniz artık? Kardeşim bak ben base'e giderim. Şu MiG-21'e atalım biz de. Gördüğünüz gibi buradaki MiG-21'i vurduk gençler. <laughs> Arkamdaki MiG-21 hala beni takip ediyor ya. Aa. Neymişsin be güzel kardeşim? Hı. Vurdum de lütfen. Ya bu MiG-21'e helal olsun gençler. Benim peşimdeki adamı aldı. Teşekkür ediyorum bu arkadaşa da. MiG-21'lere. Tamam şimdi biz bundan kaçıyoruz gördüğünüz üzere. O adam bize yetişemiyor ve arkadan da bir sürü MiG-21 onu takip ediyor. Çok güzel oldu bu iş. Evet öldü. Ya kardeşim benim peşimi bırak işte. <laughs> Yalnız gençler. Ne kaçtık be o adamdan. Ay Kifir Kanart bizi var ya deşti deşti. Bunu da vurduk. Güzel. Gençler uçağımız patates oldu ama yine de 3 kill artı 1 base almayı başardık. 10 numara 5 yıldız. Şöyle uçaktan atlayalım hemen yeni oyuna geçelim. Güzel. 2468 puan yaptık ilk oyundan. 10 numara 5 yıldız. Dostlar ikinci oyunumuza girdik. Hikayelerle dolu bir 50 yılın ardından F4 sonunda <laughs> hala Türk Hava Kuvvetleri'nde uçmaya devam ediyor. Gerçekten. Bu arada burayı da bombalayacak birkaç tane eleman var. Gördüğünüz üzere. Ya MiG-23'ler niye base bombalıyor? Hayır anlamıyorum da. Kardeşim siz base bombalamak için mi bu oyunu oynuyorsunuz? Bak F-104 çakıldı mesela. O da çakıldı. İkiniz de ya aferin size ya. Helal olsun gençler. Ne kadar zeki insanlarsınız ya. Base bombalamak için ölüyorlar gençler. Neyse şöyle biz hızımızı keselim. Biraz da arttıralım. Hop biz de şu base'i bombalayalım. Dönelim. Gençler bildiğiniz üzere F-4 Phantom bize yaklaşık 1974 yılında teslim ediliyor. Bu da Kıbrıs Barış Harekatı sırasında olan bir durum. Şimdi burada bir adet F-104 var. Bu F-104'e füze atacağım. Bir adet de F-5 var. Bu F-5'e de atacağım. Bakın o F-5 çok güzel döndü mesela. Bizim attığımız füzeden haberi yok ve ölecek. Aynen öldü. Zaten tahmin ettiğim şey de oydu. Aa burada bir A-10 var. Burada iki tane A-10 var.
A10 bana AIM 9M atacak gençler. Hayır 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 hayır. Ben de onu vurdum. Ben de onu vurdum bu arada. Burada bir tane daha A10 var. Bunu da vuralım. Bunu da vurduk. İki A10'u da vurduk. 10 numara 5 yıldız. Hala uçuyoruz bu arada. Ben bu hasarla base'e dönerim arkadaşlar. Yani uçağımız hasar aldı ama hala uçuyor. Gerçek bir F4 işte ya. Tam bir mekanik araç. Şimdi gençler şurada bir A10 daha var. Chaff flare atıyor sürekli. Gidip bu A10'u vuralım. Aa birini bu. Evet A10C şu an imha oldu gençler. Görüyor musunuz bilmiyorum ama hayır ya. Şu elemana bir füze atalım. Yok o füze onu vurmayacak. Gençler şurada videoyu bir tık keseyim. Olmadı. Ve base atacağım. Dostlar daha kötü ne olabilir derken üst üste kötülükler beni buluyor. Uçakla şimdi base atmaya çalışıyorum. Ve yakıtımızın tükendiğini fark ettim. Şu yanımda da bir A10 var. Neyse ki A10 bizi görmedi. A10 görmeden şöyle gizli gizli hızlı hızlı inmek <laughs> istiyorum ama hızlı inemeyeceğiz. Çünkü yakıtımız tükendi gördüğünüz üzere. Bu arada uçağın altında da şöyle Phantom Forever yazıyor. Yok Phantom Forever değilmiş, Phantom. Aynen doğru. Galiba doğru söyledim. Aha. A10 bize füze attı. Hayır ya. Yürü git lan. Gençler son anda nasıl fark ettim ama A10'u. Bakın korktuğum şeyler bir bir başıma geliyor. A10 bizim diğer uçağı vurdu ve şu an bana geliyor. T-42. Beni koru lütfen dostum. Beni koru lütfen. Beni koru. A10'un da son hızı bu. Bu arada. Gençler ineceğim. Tekerleri de açalım. MiG-23 vur lütfen şu uçağa ya. Hadi oğlum. Hayır ne savaş dönüyor anlamadım ki. Uçak çok hasar aldı. Dönmem artık öldüm yani. Mümkün değilmiş gençler. Kardeşim 2 saniye önce gelseniz şunu vururdunuz ya şu elemanı. Bakın nasıl yanıyoruz. Neyse atlayalım uçaktan. 2000 puan yapmışız yine de. Gençler hemen 3. oyuna hızlıca geçelim. Daha fazla kill istiyorum. Daha fazla adam vurmak istiyorum ama uçak böyle sakat sakat buraya inmesi beni <laughs> biraz şey yaptı, üzdü. Daha fazla adam vurmak istiyorum. Hemen devam. Dostlar yeni oyunumuza girdik. Biraz daha karanlık bir haritadayız. Aynı mühimmatı aldım. Aynı yapıları aldım. Bu arada gençler F4 uçağı aklıma şu an bir şey geldi. F4 uçağının bir caminin en üstte minber mi deniyor? Minaresinin ucuna. Minaresinin ucuna ne isim veriliyor tam bilmiyorum ama oraya çarptığı bir görüntü vardı. Aklıma o geldi. Ya bu uçağın Türkiye'de inanılmaz özel şeyler var. Bir tane de hatta dağı şöyle bir delik var. F4 geliyor böyle alçak uçuş yaparak onu patlatıyordu arkadaşlar. Onun da bir hikayesi vardı. Haberlere çıkmıştı. Bu olayları biliyorsanız veya daha çok olay biliyorsanız F4 hakkında sizin de yaşadığınız anlatabilirsiniz.
Türk Hava Kuvvetleri'nde havacılıkla ilgilenen herkesin bu uçakla bir anısı, bir şeyleri vardır. Benim de fotoğrafım vardı bu arada. Onu da eğer unutmazsam şu tarafa koyarım fotoğrafımı da. Bu arada şu base'i bombalayalım gençler. Madem o kadar geldik. Base'i bombalamadan dönmek de ayıp olur. Aa, atamadık lan. Neden atamadık? Bomba atma izni mi? Aldın mı izni mi kanka? Evet, bomba atma izni diye bir şey çıktı gençler, saçma sapan. Ya aslında saçma da değil de. Öldük galiba. Ölmedik, güzel. İyi toparladık. Burada benle hala kapışan F4 var. Şu çok güzel. Ben bu F4'ü vururum gençler. Neden böyle düşünüyorum? Çünkü manevrası benden iyi değil. Bu arkadaşın. Lan ne oluyor? Hava frenlerim açıkmış. Harrier de bana kilit atıyor. Şöyle bir F4'e füze attım bu arada da. Ya Harrier bir git ya kanka. Bir de senle mi uğraşacağız? Bunca şeyden sonra. Flapleri muharebe moduna aldım. Şöyle Harrier'e bir füze atacağız ama Harrier da tabii ki döndü. Gel lan Harrier. Sen benle bugün çok uğraştın. Ben seni bir güzel vurayım. Ateş mateş ediyor. Bir şeyler yapıyor bu Harrier, anlamadım ama. Solumdan bir uçak mı geliyor? A5 geliyor. Tamam. Öndeki Harrier'ın ne yapmaya çalıştığını inanın anlamıyorum gençler. İlginç hareketler, ilginç şeyler yapıyor. Bu arada şu an kullandığımız uçak gerçekten ya fazla fazla onun chaff ve flare var. Biz buna gitmeyelim. Biz A10'u vuralım gidip. Gençler biraz uçağımın hızlanmasını istiyorum. Çünkü hızımızı kaybettik. Kifir kanar. Yürü git. Jaguar. Jaguar'a bir füze atalım. Jaguar o füzeyi yer diye tahmin ediyorum. Yemedi. Oo güzel. A10'a gidelim. Güzel. A10'u avladık. Şimdi arkamızda bir Kifir Kanard var. Şurada. Gece haritasında oynamak da zevkli ya F4'le gençler. Öyle değil mi? Bu Kifir de çakılıyor. Tamam. Ya AI dediği şey ne acaba? Yapay zeka mı kilit atıyor bize? AMX. AMX çok güzel dönüyor bu arada. Bana mı geliyor anlamadım ama bir yerlere dönüyor AMX. Yok, arka tarafa dönüyormuş. Şöyle AMX'e de bir füze sallayalım. Bizi görmediyse ölecek. Evet, bizi görmemiş, öldü. Yavaştan da base'e doğru dönelim gençler. 6 dakikalık yakıtımız kalmış. Yine 2 kill aldık. Yine bir base aldık. Yine 1600 puanla tamamlayacağız. Şurada bir F-104 var. O F-104'e de gidebiliriz.
F-104 ne yapıyor anlamadım ama bayağı yavaş şu anda. Anladığım kadarıyla burada gördüğünüz F-104 bizim elemana dönmeye çalışıyor ve çok güzel önümüzü alacağız şimdi gençler. Güzel, F-104'ü de hasar vurduk. Hiç durmadan devam edelim. F5 dönmesin bize. F-104'ü de bir şekilde avladık. Şurada gördüğünüz önümüzde bir F5 var. Bu F5'i de vurabiliriz bu arada. Bu F5'i de vurduk ve arkadaşlar 2500 puanla yine oyunumuzu tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi gençler biraz agresif oynuyorum. Gidip base bombalıyoruz. 3-4 kill alıyoruz. Gidip base bombalıyoruz. 3-4 kill alıyoruz. Bu arada dostlar kamuflajı yapan arkadaşa teşekkür ediyoruz. Çok gerçekten ince eleyip sık dokumuş. Neyden dolayı bunu söylüyorum? Bakın arkadaşlar şurada bir Türk bayrağı ve Atatürk fotoğrafı var gördüğünüz üzere. Gerçekten bunu yayında gördüğüm zaman çok hoşuma gitmişti. Şu an bu arada joystickle biraz uçağımızı uçuruyoruz. Şöyle alçak uçuş yapalım biraz da gençler. Türk bayrağını da eklemiş arkadaş. Ona da çok teşekkür ediyoruz. Hem bu yaptığı çıkartmadan dolayı hem de arkadaşlar uçağın skininden dolayı. Gerçekten 10 numara 5 yıldız. Ben bu uçağı oynarken, bu videoyu editlerken gençler, şu an videonun editi bitti. Sonuna da bu kısmı ekliyorum. Gerçekten inanılmaz derecede zevk aldım. Siz de lütfen yorumlarınızı belirtin dostlar. Bu uçak hakkında, bu skin hakkında veyahut başka şeyler hakkında siz neler düşünüyorsunuz? Benim çekerken de yaparken de inanılmaz zevk aldığım bir videoydu gençler. Biraz da uzun tutmak istemedim açıkçası. Biraz kısa olsun, öz olsun, bizim olsun. Neyse, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. F4'lere de uzun ömürler diliyorum. 50. yıl dileriz. 100. yıla da çıkar. <laughs> Neyse, bu da başka bir videonun konusu gençler. Şimdi bunları konuşmayalım. Bunu da başka bir videoda eğer vaktimiz olursa konuşuruz. Sağlıcakla kalın.